Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Uzun zamandır bayağı bir haftadır video çekmiyoruz bayram nedeniyle.
Tabii.
Bir de bayram yoğunluğu vardı.
Bayram yoğunluğu var bizim tabii. Yani benim değil, sevgilim var.
İzin kullanmadık. Hemen hemen on gündür. İzin kullanmadık. Çok yoğun, yoğun geçti arkadaşlar. Bir de çok sıcaklar. Video çekemedik. Şöyle bir poğaça tarifi vereyim sizlere. Akşam işten gelince yemeği yedik anca yeni yapacağım arkadaşlar. Şimdi poğaçamızın şeyle malzemelerini sayayım size. İnşallah iyisinizdir. Ee, geçmiş bayramlarınız mübarek olsun herkesin.
Bu arada dediğim gibi evet, geçmiş bayramımız mübarek olsun.
Ee, İnşallah Allah seneye de sevdiklerimizle beraber e, bu güzel mübarek günleri kutlamayı nasip etsin arkadaşlar.
Sağlık sıhhat içinde herkese sağlık.
Evet. Şimdi iki bardak yoğurdumuz. Şöyle iki yüz milimlik arkadaşlar. Bir bardak sıvı yağ. Ben zeytinyağı kullandım. Bir tane yumurtanın sarısını üzerine, beyazını da içine. Şöyle tuzunu da atalım. Şöyle hemen hemen.
Sevgili, yorgun olduğun sesinden bile belli gülüm be.
Vallahi mi?
Yani sen canlı.
Bir tat, bir tatlı kaşığı tuz. Bunları güzelce çırpacağım. Çok malzemesi yok bunun arkadaşlar.
Basit bir şey galiba sevgili, değil mi? Basit.
Ha, çabucak yapalım.
Çayın yanına yer hiç olmazsa.
Hı, çayın yanında yiyelim. Hem sabahları sana da iyi olur.
Tabii.
Şimdi unumuzu ben tamamı ne kadar giderse onu yazacağım arkadaşlar açıkla, açıklama bölümüne.
Açıklamaya yazarız.
Bismillahirrahmanirrahim. dört bardak un koydum önce. Şöyle kabartma tozumuzda üç paket kabartma tozu arkadaşlar. Yani poğaçamızın adı üç iki bir.
Şey, poğaça tarifinin adı mı?
Hmm. Şöyle elimle yoğurayım. Hamuru yoğurdum arkadaşlar. altı bardak gitti. Bir de toparlamak için bir kaşık, iki kaşık. Ee, işte yani belli olmaz o yumurtadan, yağdan, yoğurttan fark etmez o.
Yarım bardak da onun adı. O çok mu olur?
altı, altı buçuk fark etmez arkadaşlar.
Yani.
Şöyle güzelce ele yapışmayan bir hamur yaptık. Bakın. Yumuşacık oldu.
Yanaştırayım biraz.
Şöyle.
Bu şimdi dinlenirken mayalı değil bu, kabarmayacak yani. Bu beş on dakika beklerken içine hazırlayayım ben. Şöyle iki yüz elli üç yüz gram da lor, kahvaltılık lor katacağım.
Tatlı lor mu sevgili? Değil değil mi?
Tatlı değil, kahvaltılık ya, yağlı lor.
Ha ya.
Yani o senin tatlı lor dediğin şeker, e, şey, hiç tuz olmayan lor.
Hmm. Güzel oluyor ama bu poğaçaya konmaz tabii o.
Sepet lor. Sepet loru. Yok. Katılır, tatlı poğaça o istersen.
Ya.
Şöyle hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde, küçük mandalina büyüklüğünde beze kopardım.
Tepsiyi biraz şöyle yapsana sevgili.
Nasıl yapayım?
Şöyle hafif şöyle.
Şöyle mi?
Ha, tamam hadi. Tamam iyi görüküyor.
İster yuvarlak yapın şeklini, ister poğaça şeklinde. Büyüklüğünü, küçüklüğünü kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Bir de ben maydanoz koymadım şeyin içine. Ee, lorun içine.
Sade yani.
Hı hı.
Herkesin damak tadı.
Tabii.
Serkan kardeşim ekmek canavarı tepsiye öyle bakıyor. Her an saldırabilir pişince.
Ne?
<laughs> Ama piştikten sonra tabii.
He. Ekmek canavarı kim?
<laughs> Serkan kardeşim bana öyle diyor.
Hı?
Biz diyor hamur işi ekmek canavarıyız diyor.
Ne diyor? He, hamur işi sevdiğin için mi?
Hmm.
Hı.
Ne yapalım, hamur işini seviyoruz ya.
Ya, hamur işini sevmeyen mi var?
Bu arada YouTube sayesinde arkadaşlar kardeşlerim kadar yakın dostlar edindik. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsi can dostlarım benim. Tek tek burada isim saymak istemiyorum şimdi. Onlar kendilerini biliyor yani.
Evet. Hepsinden Allah razı olsun.
Evet. Bana büyük, büyük moral kaynağı oluyorlar yani.
Tabii.
Gerçekten.
Şimdi öbür tarafta bu çekimi yapsaydım çekmezdim arkadaşlar.
Terde bizim evin içi
Yani mutfakta yapsaydım hayatta çekilmez.
bizim evin içi şey fırın gibi değil mi sevgili?
O kadar sıcak ki anlatamam.
Aynı fırın.
Anlatamam.
Tek katlı bizim ev arkadaşlar. Akşama kadar güneş üstüne vuruyor böyle.
Tabii üç tarafında, üç tarafından da güneş görüyor. Bir de tepeden görüyor.
Kışın güzel ama kışın güzel de yaz oldu mu?
Aşırı sıcak oluyor. E bir de işten geldiğim için yorgun oluyor. Bu sıcakta da video çekmek çok zor geliyor arkadaşlar.
Hatta bugün bile istemedi ben dedim hanım.
Vallahi.
Video atalım, kaç gün oldu atmıyoruz.
Çünkü bu sıcaklar bizi çalışırken çok yordu.
Evet.
İş yormadı da sıcaklar yordu.
Aşırı sıcak var ya, doğru söylüyorsun.
<clears throat> Sen onları hepsini bitir istersen.
Hı hı. Bitireyim.
Ben ondan sonra şey yaparız değil mi sevgili?
Ondan sonra tabii.
Tamam.
Hı?
Tamam.
Poğaçalarımız oldu arkadaşlar. Şimdi ben fırını açayım. Fırın ısınırken üzerinde yumurta sarısını süreyim.
Tamam bakalım hanım hadi. Sarıyı sürerken de gösteririz gene.
Hı hı.
Bir yumurta sarısı yetiyor değil mi ama sevgili?
Yetmezse bir daha bir şey yaparım, kırarım.
Hmm.
Üzerine susam, çörek otu katabilirsiniz. Ben çörek otu katayım mı, ister misin?
Birkaç da bir yersen böyle bir kısmını at sevgili ya.
Yersin. Tamam.
Çörek özsüz de olsun yani ben.
He, güzel olur o ya.
Oluyor ya, dişlerime doluyor, ondan sevmiyorum.
Tamam bakalım. Şimdi bunu davul fırına vereceğim ben arkadaşlar. Normal fırında yüz seksen derecede alt üst ayarda e, orta bölümde pişirebilirsiniz.
Davul fırınımızın normal fırından daha güzel pişiriyor.
Tabii böreği, çöreği, kurabiyeyi çok güzel pişirir. Benim normal fırın zaten altını fazla yakıyor arkadaşlar. Onun için çoğunlukla davul fırını kullanıyorum.
Yani bizim davul fırın güzel pişiriyor bir de.
Çok eskidi ama bir türlü atamıyorum ben onu.
Aslan da yenisini alacağız sevgili.
Yenisini alacağız ama yani
O model yok değil mi? Şimdikiler şeyli, dereceli.
dereceli.
Dereceli olduğundan senin istediğin gibi olmuyor.
Şeyde çalıştığım yerde dereceli var işte ama evdeki gibi değil. Yani ısındığı dereceye geldiği zaman atıyor. O soğuyor.
O
Tekrar aynı dereceye gelese kadar hani bek- bekliyorsun bayağı.
şey o evet, normal fırınlarda o da var o termostat da ama normal fırınlar daha korumalı. Davul fırın şimdi öyle korumalı olmadığı, hassas çalışmıyor demek derecesi.
Hı. So soğuyor.
Soğuyor evet. Sen onu sür. Ben videoyu durdurayım.
Artık piştikten sonra görüşürüz arkadaşlar.
Heh. Aynen arkadaşlar. Mis gibi olmuş hanım görünüşte.
Arkadaşlar poğaçalarımız gerçekten çok güzel oldu. Aynı mayalı gibi oldu. Bakın nasıl güzel kabardı. Yumuşacık.
Pastane poğaçası gibi yapmışsın gülüm.
Yumuşacık oldu. Hiç mayaya gerek yok. Kabartma tozuyla e, yumuşacık poğaçalarımız oldu.
Neydi bu poğaçanın adı?
üç iki bir.
üç iki bir. Ben ilk defa duydum neyse.
üç iki bir poğaçası. E, hem çok malzemesi yok hem çabucak oluyor arkadaşlar. Çay demlenesi kadar poğaçamız pişti. on beş yirmi dakikada pişti benim poğaça.
Evet.
Poğaça e, davul fırında.
Ee, siz de yapıp deneyin arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şöyle bir tanesini kırayım Cengiz.
Bir doku testi yapalım yani.
Heh, bakalım. Daha sıcak ama biraz bekledi. Şöyle bakın. Şöyle bakın arkadaşlar. Yumuşacık. Pamuk gibi. İçi de çok güzel pişmiş.
Pastane poğaçası gibi değil mi hakikaten?
Aynı pastane poğaçası gibi olmuş. Yumuşacık. İstersen bir tanesini vereyim.
Nasıl alacağım ben onu? Doku testi mi yapalım?
Yap bakalım.
Serkan kardeşim diyecek şimdi saldırdın gene.
Heh. Bir dene bakalım.
Vallahi yumuşacık.
Yumuşak olmuş değil mi? Mayalı gibi olmuş. Mayalı yapınca bekleniyor arkadaşlar. Ee, böyle kabartma tozundan yapınca beklemeden hemen oluyor.
Eline, eline sağlık hanım, hakikaten güzel olmuş.
Pratik. Afiyet olsun. İnşallah siz de yaparsınız arkadaşlar. Yapıp deneyin. Yorumlarda yazın. Bakalım nasıl güzel oluyor. Çok güzel oluyor gerçekten. Bakın.
Yeme de yanında mı yat derler.
Hı.
Çaylarımız da her zamanki gibi hazır arkadaşlar.
Çayımızı demledik. İşten geldim. Yemek yaptım. Kahve. Önce kahve içtik. Yemek yaptım. Ondan sonra arkadaşlar bulaşıkları hallettim. Şimdi bir de poğaça yaptım. Çayla içeceğiz Allah nasip kısmet ederse.
Maşallahın var sevgilim ya, ne diyeyim sana.
Günler olsun.
Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Amin. Seni de bizim başımızdan eksik etmesin.
He, aynen.
Evet arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorum ve beğenileri unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun diyeyim artık.
Arkadaşlar iyi akşamlar. Bize destek verirseniz kanalımızın bir yere gelmesi için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin.
Heh.
Bütün dostlarıma çok selam. Hepiniz seviliyorsunuz. İyi akşamlar.
Seyrederken beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen. Hepinize iyi akşamlar.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.